Çocuklar, Medine'ye Peygamberimizi de selamlayalım mı? Evet. Hep birlikte. Bir, iki, üç. Allahümme
salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala
alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Bayrak sallayanı bir ayağa kalksın. Kucağına al bir bayrak sallayanı. Evet. Evet, maşallah, bu ne bayrağı? Filistin. Filistin bayrağı. Gazze'nin bayrağı. Maşallah, maşallah. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili anneler, babalar. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu kırk beşinci çocuk cami buluşmamız.
Biraz daha geriye. Biraz daha geriye.
Abi bugün ceza yesinler. Bugün ceza yesinler. Evet, bugün trafik cezası yemeye razıyız. Evet, kırk beşinci programımız kısaca anne babalar çoğunuzun telefon numaralarını kayıp olma suretiyle aldık. Benim numaramı da ekleyin. Gelecek ay yine muhteşem bir konukla.